Azerbaycan'ın en zengin 5 adamı, şaşırtıcı servetler. Bugün sizlerle Azerbaycan'ın en zengin iş insanlarını keşfedeceğiz. Bu isimler sadece Azerbaycan'da değil, dünya çapında da başarılarıyla tanınıyor. İlham Aliyev, Azerbaycan Cumhurbaşkanı ve ailesi önemli petrol ve doğal gaz varlıklarına sahip. İlham Aliyev sadece siyasi değil, iş dünyasında da etkili biri. 20 milyar doları aşkın bir serveti var. Mübariz Mansimov, Palmali Şirketler Grubu'nun sahibi ve uluslararası denizcilik sektöründe büyük bir figür. Mübariz Mansimov'un net serveti hakkında net bir rakam vermek zor. Ancak 2020'ye kadar servetinin 1,5 milyar dolar civarında olduğu tahmin ediliyordu. Ziya Mammadov, eski Ulaştırma Bakanı, büyük inşaat ve enerji projelerinde yer aldı. Tahminler göre Mammadov'un servetinin 100 milyon dolar ile 300 milyon dolar arasında olabileceğini öne sürüyor. Zakir Garalov, eski Azerbaycan